Değerli dinleyenler, son yıllarda büyük şehirlerin yaşam koşullarından fırsat buldukça tabiate doğru bir yönelim söz konusu. Gerek günübirlik yürüyüşler, gerek çadır ve karavan kampçılığı her geçen gün ilgisi artan unsurlar arasında. Günaydın Türkiye'de bu sabahki ilk bölümde günübirlik doğa yürüyüşleri, kampçılık ve yürüyüşlerde dikkat etmemiz gereken konular hakkında konuşacağız. Konuğumuz gezgin ve doğa tutkunu Sayın Ercan Atay Beyefendi. Ercan Bey günaydın, merhaba.
Günaydınlar Süha Beyciğim. Sağ olun. Nasılsınız?
Gayet iyiyiz siz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, konuya gireceğiz ama öncesinde ben size bir ipucu vereyim. E, Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu Covid on dokuz pandemisinden sonra İstanbul'un nüfusu artmadı. Bir de Amerika Birleşik Devletleri'nden örnek vereyim.
Evet.
Bu Covid on dokuz pandemisinden sonra bir milyon iki yüz elli bin kişi azaldı New York'un nüfusu. Yani başta New Jersey olmak üzere taşraya göçtü insanlar.
Evet.
Artık doğaya bir yönelim var. Siz bunu nasıl açıklarsınız?
Aslında insanların içinde bu durum hep vardı. Ee, Covid sadece tetikleyici oldu tahmin ediyorum ki. Ee, Covid'le beraber insanlar artık şunu anladılar. Ya artık bizim evet e, köylere, tabiata, doğaya artık tekrar geri dönmemiz lazım. Tekrar mevcut hayatımızdaki eskisi olduğu gibi tekrar bu hayatı yaşayarak devam etmemiz lazım dediler.
Ben de sizin aynı fikirdeyim. Çünkü psikiyatrlar hep yeşile bakın, sizi sağaltır derler ya. Doğa güzeldir tabii.
Evet.
Ama önce sizi biraz tanıyalım. Kimdir Ercan Atay?
Tabii ki. on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz Almanya doğumluyum Süha Bey. Bursa Yenişehir'de büyüdüm. Geleneksel bir kültürle yetişmiş, belki köy hayatının tadını almış son nesillerden biriyim. Evliyim, bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Hepimizinkin inşallah.
Peki o zaman az önceki konuya dönelim. Doğal yaşam, hayvanlar ve insanlar için ne anlam ifade eder?
Çok güzel bir konu.
Şehirlerden uzaklaşmak insanın yaşamında neyi değiştirir?
Bakın en nihayetinde adı üstünde doğal yaşam alanı. Hem insanlar hem hayvanlar için doğal olmasından daha önemli ne olabilir? Hayatın içindeki kargaşadan, koşturmadan insanlar artık doğal alanlara gidip bir nebze olsun nefes alabilmek için zaman kolluyorlar. Elbet nefes almak için kaçıyorlar ama hayvanların pek bu konuda seçenekleri yok maalesef. Onların yaşam alanları oralar. Bu yüzden bizlerin de hayvanların bu yaşam alanlarına olabildiğince saygı göstererek bu alanları temiz kullanıp onların da bu güzel tabii alanda hayatlarını yaşamalarına olanak sağlamalıyız.
Peki yaşamımızda ne değiştiriyor doğada olmak bizim? Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için.
Şehirden uzaklaşan insan önce kendini bulur bence. Kendinde bir dinleme fırsatı bulur. Sonrasında kendini dinlerken kendine sorduğu soruların cevabını bulur bana sorarsanız. Bulunan cevaplarla da insan en sonunda kendi özünü bulur.
Aslında insan yavaş yaşamalı hayatı. Yavaş yaşadığında hayatı anlar. Anları kaçırmaz. Hepsini sindire sindire yaşar. Şehirden uzaklaşan insan bence yavaşlar.
Peki biz şehirlerde bunca koşturmaca arasında neleri kaybediyoruz Ercan Bey?
Şehirde bulunduğumuz süre boyunca bir koşuşturmacanın içerisinde bulunuyoruz. Bu koşuşturmaca bize aslında kendimize ayıracağımız vakitten kısıtlamamıza sebep oluyor kendimizi. Bu durumda biz kendimizi ayıramadığımız her vakitte işte şehrin içerisindeki noktalarda kendimizi kaybetmiş oluyoruz. Kendimize zaman ayırmaktan kastım doğadaki bulunan bu güzel meselelerde işte doğanın içerisindeki o doğanın kültürünü yaşayamaktan bahsediyorum.
Peki sizce doğada olmanın en güzel mevsimi hangisi?
Doğada her mevsim güzel. Bunu özellikle bu mevsim diye cevap veremem. İnsanlar duygularıyla yaşayan canlılar en nihayetinde. Ruh haline göre mevsim doğada en güzel haliyle oluyor. Bunu sadece görmek gerekiyor. Doğanın içinde o mevsimi yaşamak gerekiyor. Şayet sizin ruh haliniz bu mevsimlere hazırsa hangi mevsimde olduğumuzun bir önemi olmadan tabiatta her mevsimi en güzel haliyle yaşıyoruz aslında.
Benim bir arkadaşım var. Evcil bir köpeğim.
Tamam.
Bazen özellikle sonbahar ve kış aylarında bahçeye çıkmak istemiyor. Evde kalmak istiyor. Ama böyle bahar gelince kendini direkt dışarı atıyor. Belki bizde de bu var. Bahar biraz daha güzel sanki. Ne dersiniz?
Bakış açısına göre değişebilir tabii yine bence. Biraz sizin bu söyleminiz ya da canlıların bu söylemi kışı da tabiat olarak yaşamamış olan insanlardan kaynaklanıyor. Bence her mevsim güzel. Sadece o mevsimin koşullarında o tabiatı yaşamayı anlamak gerekiyor. Kışı da bahar, bahardaki yaşadığınız koşullarla aynı şartlar altında, aynı konfor alanında kışı da yaşayabilseniz, bakın o zaman e, her mevsimin hepsinin ayrı güzel olduğunu bana söylersiniz, emin olun.
Ee, Ercan Bey çok net söylediniz. Herhangi bir mevsimin diğerinden farkı yok diyorsunuz siz.
Hiçbirinin farkı yok.
Peki gelelim doğa yürüyüşlerine. Önce neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Doğa yürüyüşlerinde önce giyime dikkat edilmeli mutlaka. Katmanlar halinde giyinilmeli. Doğada geçireceğiniz sürenize yetecek kadar su ve gıda yanınızda mutlaka olmalı. Bunlar olmadan olmaz. Yani biz ormana, doğaya, tabiata gittiğimiz zaman susuz ve gıdasız kalabilme ihtimalimiz çok zor bir durum. Bunu kesinlikle çok dikkat ederek suyumuzu ve gıdamızı yeterli olabilecek kadar iyi planlayarak yanımızda bulundurmamız gerekiyor. Doğaya gittiğiniz gibi geri gelmelisiniz mutlaka. Atık bırakılmamalı. Bu da çok önemli. Şayet biz atık bırakırsak doğaya gittiğimizde artık geli önümüzdeki gelecek olan nesillere e, miras olarak bırakabileceğimiz bir doğayı Kirletmiş oluyoruz. Bu durumda bizim doğa için gerçekten özverili davranıp götürdüğümüz atıkları orada hiç bırakmadan geri getirmeliyiz. Haricinde ilk yardım malzemelerini ya da acil durum malzemelerimiz yanımızda olmalı, olmazsa olmazlarımızdan. Yürüyüş yapacağımız bölgeyi de iyi araştırmalı olmalıyız. Mutlaka çevrede orada olduğumuzu bilenler olmalı. Şayet çünkü doğada her şey başımıza gelebilir. Ne kadar profesyonelim dese de insanlar, doğa bilinmezlerin olduğu bir yer. Her şey başımıza gelebileceği gibi orada herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda da bize o bölgelerde, oralarda olduğumuzu bilen eşimiz, dostumuz, mülki amirlerimiz, akrabalarımız bilmeli ki bize en azından o bölgede arama yapabilecek kadar yardım gönderebilsinler.
Şimdi ben Kilikya'da eski Yunan yolunu bilirim. Fethiye'den başlar Antalya Kaş'a kadar gider.
Maşallah.
Ama e, madem Bursalısınız, Uludağ konuşalım. Uludağ korkunç güzel bir yerdir ve e, hatta arkası Kütahya Tavşanlı'ya kadar uzanır.
Evet, evet. Doğru, doğru, evet.
Diyelim ki biz orada bir yürüyüş yapıyoruz. O yürüyüş esnasında muhtemelen doğanın gerçek sahipleri hayvanlarla karşılaşacağız. Kendimize zarar gelmeden ve onları rahatsız etmeden nelere dikkat etmemiz gerekir Ercan Bey?
Şimdi yaban hayvanları genelde zaten bizlerden uzak dururlar Süha Bey. Tabii bu bazı özel durumlar haricinde, mesela yavrulama dönemlerinde. Onlar da insanlar gibi tabii ki yavrularına içgüdüsüyle saldırgan olurlar. Bizler onlar için bir tehdit oluşturmaz isek, duruma biraz olsun dikkat edersek, yavrulama dönemlerinde tabiat içinde gezerken şayet karşılaşılabilecek olan, karşılaşacak olabileceğimiz şekilde sakince onlardan uzaklaşırsak tehdit unsurlarını ortadan kaldırmış oluruz. Ve tabii ki en önemlisi bizden sonraki o bölgeye yine gezmek amaçlı gelebilecek olan arkadaşlarımızın güvenlik sağlığını, güvenlik sağlığı açısından götürdüğümüz gıda ve gıda paketlerini yine mutlaka yanımızda getirmeliyiz. Biz gittik, kampımızı yaptık, doğa yürüyüşümüzü yaptık, çok güzel eğlendik o bölgede. Ama götürdüğümüz paketlerimizi, gıdalarımızı ya da gıda atıklarımızı orada bıraktık. Arkasından biz Kütahya, Kütahya Tavşanlı bölgesinden döndük sizlerle beraber Süha Bey. Arkasından başka bir grup geldi. Ama o grup gelinceye kadar o bölgede yaşayan yabani hayvanların en nihayetinde bizim bırakmış olduğumuz o atıkları yemeye gelebilme ihtimalinden dolayı biz, bizden sonraki gelecek olan arkadaşlarımıza bir tehdit unsuru oluştururuz. Bunlara dikkat etmek gerekir.
Yani çöpümüzü bırakmayacağız öncelikle.
Kesinlikle. Bu çok önemli.
Özellikle üreme dönemlerinde dişi hayvanlardan uzak duracağız.
Zaten bu kaçınılmaz. Onlardan uzaklaşacağız. Sakince, yavaşça, onlara çok belli etmeden, çok fazla hır, gür, büyüklük veya işte ses çıkartmadan, onlara bir tehdit unsuru oluşturmadan onlardan sakince uzaklaştıracağız. Karşılaşmayacak mıyız? Elbette ki karşılaşacağız.
Tabii ki karşılaşacağız canım.
Sonuçta doğadayız, onların bölgesindeyiz. Karşılaştığımızda da şayet yavruları varsa, yavruları yoksa zaten bir yabani hayvan kolay kolay bizlere saldırmaz. Genelde onlar da bizlerden uzaklaşmak için çabalar. Ama yavruladığı dönemde, yavrusu olduğu dönemde bizleri bir tehdit unsuru olarak gördüğü için en nihayetinde yavrularını korumak içgüdüsüyle bizlere saldırgan tavırlar gösterebilecekler. Bizler de onlardan bu durumlarda tekrar onlara da böyle saldırgan tavırlarla hareketler sergilemeyerek sakince oradan uzaklaştırma yöntemini kullanmalıyız.
Rahmetli babam bana hayvandan korkma, insandan kork derdi.
<laughs> Çok doğru söylemiş. Kesinlikle çok haklı.
Peki günlük yürüyüşlerde Ercan Bey sırt çantasında ne gibi malzemeler bulundurmalıyız?
Günlük yürüyüşlerimizde, çantalarımızda yine dediğim gibi mutlaka su olmalı. Su olmadan asla olmaz. Yeterli olabilecek kadar gıda, yedek kıyafetler, bunlar da önemli. Yedek kıyafetler, çorap, polar, atlet gibi. Acil durum yardım malzemelerimiz, powerbank, düdük, çakmak, ateş olmadan da olmaz mutlaka. Kontrollü olabilecek şekilde ateşimizi de yakmalıyız. Ve kesinlikle bence olmazsa olmazlardan bir tanesi de bıçak tabii.
Bıçak neden?
Çünkü doğada herhangi bir yere gittiğimizi varsayalım. Odun kesmemiz gerekiyor, çıra oluşturmamız gerekiyor. Çıranın bir kısmını bıçağımızla alacağız. Mantar gördük. Sporlarını tekrar mantarların içerisinde toprakta bırakabilmek için, mantarın dibinden kesebilmek için bıçağa ihtiyacımız var. Yanımızda domates götürdük. Domatesimizi kesmek için bıçağa ihtiyacımız var. Size birçok neden sayabilirim bu şekilde bıçak için.
En azından ateş yakmak için odun kesmemiz lazım. Bıçağa ihtiyacımız var tabii.
Kesinlikle. Tabii ki bıçak olmadan olmaz.
Peki diyelim ki günlük dedim az önce ama gecede kalacağız. Çadır kuracağız. Çadır kampı kurulacak alanı nasıl belirleyeceğiz?
Çadır kampı dediğimiz zaman çok daha kontrollü şekilde hareket etmemiz lazım. Bu durumda hava durumuna mutlaka göz atmalıyız. Hava durumu mutlaka kontrol edilmeli. Sonuçta kimse fırtınalı bir havada çadırda olmak istemez, değil mi? Yani buna çok iyi dikkat ederek gitmemiz lazım. Güzel, birkaç gün öncesinden hava durumunu iyice kontrolünü sağlayıp yerimizi ona göre seçmeliyiz. Sonrasında yerimize gittik. Hava durumuna da baktık. Çok güzel. Yerimizi de bulduk. Ondan sonra güneşin açısını iyi hesaplamamız gerekiyor. Güneşin hesap açılarını da iyice bakarak ona göre çadırımızı kurmamız lazım. Korunaklı, düz bir alan bulunmalı. Su kenarları güzeldir ama riskli gelgitlerden oluşabilecek durumlardan sonra son anda kendimizi su içinde bulabiliriz.
Bu da önemli bir konu. Tabii böcekleri vesaire gibi şeyleri de bol olur. Bu yüzden su baskını olduğunda da hala korunaklı olabileceğimiz bir alanda olmalıyız. Ya da hiç riske girmeden sudan uzakta olmalıyız. Yaban hayvanlarının yaşam belirtisi olan izlerinin olduğu yerlerde çadır kurmayalım. Gece misafirlerimiz olabilir. Ağaç altında çadır kurmamaya özen gösterelim. Sonuçta belli olmaz. Kırılan dallar gece çadırımızın üstüne düşebilir. Olabildiğince açık alanda olalım.
Şimdi şöyle, siz konuşurken not aldım ben. Öncelikle açık alanda olacağız.
Kesinlikle.
Su kenarlarına çok fazla yaklaşmamaya dikkat edeceğim, edeceğiz ama çok da uzak olmayacağız. Doğru mu?
Evet, evet. Sudan çok da uzak olmayacağız ama gelgit olayları için dikkatli olarak kendimize ona göre yer kuracağız.
Çünkü
Eğer gece bir gelgit meselesiyle karşılaşırsak kendimizi su, suyun içinde bir anda bulabiliriz. O yüzden çadırımızı ona göre su mesafesini iyi ayarlayarak yüksek bir alanda kurmalıyız. Buna dikkat edin.
bir de eşimize, dostumuza haber vereceğiz, değil mi? Ulaşılabilir olmak çok önemli.
Zaten bunu, evet bunu zaten daha öncesinde söylemiştik. Bu en önemli konulardan bir tanesi.
Söylemiştiniz. Peki çadır kampı yaparken olmazsa olmaz malzemelerimiz neler Ercan Bey?
Şimdi bu soruya uzun uzuna bir liste çıkarılabilir aslında.
Uzun uzun anlatın lütfen, vaktimiz var.
<laughs> Bakın, ihtiyaç listesini sayar da sayar bitiremeyiz. Tabii yine önemli olan ana malzemeler haricinde bence çok da bir şeye ihtiyaç yok. Biz kamp yapmaya niye gidiyoruz? Biraz konfor alanından çıkmak, farklılık yaratmak, kendimizi doğanın şartlarında biraz olsun zorlamak için kamptayız değil mi? O zaman listelerce malzemeyi yanımızda götürmek neden? Kampta en önemli gerekli olan şeyler bizleriz bence. Bizim o kamp organizasyonuna olan motivasyonumuz, şayet biz ruhen zaten o kampa hazırsak gerekli olan her malzeme yanımızdadır bana sorarsanız. Biz kendimizi alalım gidelim doğaya.
Tamam da e,
Uzun uzuna bir malzeme listesine ihtiyacımız yok. E, tabii ki e, böyle baktığımız zaman yine e, demirbaş olabilecek sayılacak malzemelerimiz var. Bunları zaten konuştuk. Bıçağa ihtiyacımız var. Gıdaya ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var. Sırt çantasına ihtiyacımız var. Ama en önemli unsurlar bence biz. Biz buna hazır değilsek zaten hiçbir şekilde doğaya gidemeyiz. Bütün malzemelerimiz listeli bir şekilde hazır bir vaziyette dursun.
yalnız Ercan Bey, sanıyorum benim kabahatim, ben yanlış sordum. Az önce biz günlük yürüyüşler için gereken malzemeleri konuştuk. Çadır kampı deyince geceyi geçireceğiz orada. Nelere ihtiyacımız?
Yine bize ihtiyacımız var Süha Bey.
Efendim?
Yine bizlere, kendimize ihtiyacımız var.
Tamam.
Geceyi de geçirelim orada.
Evet.
Yine en nihayetinde biz olmadan hiçbir şey olmaz. Bizim ruhen yine ona hazır olmamız lazım.
Anladım ama tişörtle de çıkılmaz herhalde Uludağ, değil mi?
Tabii ki tabii ki. Yani şu biraz önceki konuştuğumuz konu var ya, yani bizim o çadır kampı için gideceğimiz noktadaki çantamızın içerisinde ihtiyacımız olan malzeme listesi, yani bizim yedek kıyafetimiz mutlaka olmalı. Yedek kıyafeti olmadan doğanın e, önünden geçemeyiz. Bunu mutlaka Çadır, yedek kıyafetlerimiz, polarımız, atletimiz, bir tane yedek tişörtümüz, bunlar olmazsa zaten doğanın yanından geçmeyelim.
Düzgün bir botumuz, her şeyden önce çadırımız, değil mi?
Çadırda. Ama çadır için illaki bizim gidip de bir marka ürününden seçmemiz gerekli değil ki. Biz çadır kampına gidiyorsak tabiatın içerisinde kendimize barınak sağlayıp barınakta kalabilecek bir imkan da yaratabiliriz.
Var mı öyle barınaklar doğada?
Tabii ki niye olmasın? Bu tamamen işte bizim kendimizle ilgili. Şayet biz buna bilinçliysek, buna hazırsak gidip hiçbir çadır maliyeti oluşturmadan kendimize, sentetik bir ürün de kullanmadan sadece doğanın içerisindeki bulunan malzemelerle kendimize orada o geceyi konaklayıp geçirebileceğimiz çadırımızı yapabiliriz.
Tabii Ercan Bey, siz çok deneyimli olduğunuz için rahat konuşuyorsunuz ama bu işe yeni başlayanlar için elbette bir çadıra ihtiyaç var muhtemelen.
Yeni başlarsak evet, bir çadır almakta fayda var.
Tabii. Çok teşekkür ediyoruz. Günün bu ilk saatlerinde bizimle birlikte oldunuz.
Rica ederim.
Saygı ve selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de. Sizlerle olmak çok güzeldi.
Teşekkür ederiz efendim. Gezgin ve doğa tutkunu Sayın Ercan Atay'la genel anlamda kamp yürüyüşlerini konuştuk.